Galatasaray'ın paylaşımı varmış. Hemen bir bakalım Galatasaray'ın paylaşımına. Bu akşam Türk futboluna getirmek istedikleri yeni düzeni gördük. Ağızlarından hakkı hukuku hiçbir zaman düşürmeyen ama kazanmak için gerek geçmişte gerekse bugün her türlü yola başvurmaktan çekinmeyen bu hırsızlar sahada rakiplerinin emeğini çalmaya devam ettiler. Onlar için yabancı var, futbola adalet getirmek için değil, istedikleri ayrıcalığı sağlamak, haksız kararları vermek için var. Tüm bu rezilliği görüp sahada yüzleri kızarmadan sevinen bu kötü insanlara hak yiyerek şampiyon olunmayacağını bir kez daha göstereceğiz. Yabancı varınızla, M H K başkanınıza, federasyonunuzla, kullandığınız tüm aparatlarla bu ülke futbolundan gideceksiniz şeklinde ağır bir açıklama Galatasaray Kulübü'nden.
Kullanışlı bir aparat, buna katılırım. Yani hakikaten
Hocam o aparatları herkes kullandı ya.
şimdi bakın daha tamam şimdi daha
Kusura bakmasınlar. Yani o aparatları o kadar çok insan kullandı ki biz de dün gelmedik bir yerden.
doğru. Daha önceki programlarda ne dedim? Türk hakemliğini kurtarmak için mi? Daha fazla kullanmak için mi değişim yapıyorsunuz diye bunu altını çizerek söyledim.
Evet.
Şu anda günümüzde yapılan bu. Biz Türk futbol hakemliğini kurtarmak için değil, bir şekilde arka tarafta sakladıkları algıyla, düşünceyle, uygulamayla daha fazla nasıl kullanabiliriz, istediğimiz lehimize çevirebiliriz. Tüm hedef bu.
Evet.
Onun aksini bana kimse söylemesin. Bugün bu algoritma deniyor değil mi? Algoritmayı eğer vereceksiniz, algoritmayı e, bir, iki, bu hafta çıkacak hakemleri sayacaksınız.
Siz ne veriyorsanız onu veriyor ya.
Bunlar, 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 bunlar maç alabilir. Çıkamayanların nedenlerini açıklayacaksınız. Gözlemci notlarını açıklayacaksınız. Sakat mı değil mi? Yoksa tahtasını özel mi kapadınız? Bunları, bütün verileri açıklayacaksınız bana ki ben de bakacağım o zaman. Ha evet, Ali Şansalan üç buçuk yıldır Fenerbahçe maçına niye verilmiyor? Turgut Doman bu kadar hafta niye yok? Arda kardeşler e, kaç hafta? on iki hafta yoktu. Bir anda geldi. Efendim o, o da o da, da Ümit Öztürk <laughs> on sekiz on dokuz haftada bir maça çıkmış.
Geldi de ne oldu diye ben de sorarım.
Bir anda iki üç maça nasıl çıkıyor? Neye göre çıkıyor? E, Burak Pakkan'a bakıyorsun. Bir anda bu tak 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 arka arkaya maça geliyor.
Zorbay Küçük niye Galatasaray Fener maçlarına verilmiyor?
Ma çıkmıyor. Bunları da yazacaksınız. Yani siz sadece M H K Başkanı olarak onu hallederken veya başkanın yanında kim varsa bilmiyoruz onu da. Henüz danışma kurulu da yok. Adını söylediler ama kim var? Belli değil. Acaba yanındaki Ali Gümüş mü yardımcı oluyor? O mu bunları planlıyor? Yoksa Tayfur Özkan Hakem İşleri Müdürü o mu planlıyor?
Yabancı varı mı?
Yok yok bu şeyi Vetas'ı kullanırken.
Ha. Ya hocam onlar der, detay.
Ama bakın bakın
Yani ben şu anda o isimleri tanımıyorum. Dediğiniz şeyleri de bilmiyorum. Ben burada somut şurayı görmek istiyorum hocam.
burayı görmek istiyorsanız önce burayı düzeltmeniz lazım.
E düzelmiyor.
Şimdi bu derece arkasına durulup illa onu C E O olarak oturtulması, yahu adamın Geriye baktığı zaman bilgi birikimi, donanımı yeterli değil burayı yönetme. Ama ona getiriyorsunuz oraya, o zaman da aparat çıkıyor ortaya. Kullanışlı ve sürdürülebilir bir aparat çıkıyor. Devamlı aynı aparatta yola devam ediyorsunuz. Bakın Roberto Rosetti bizim işlerimize karışma demişti. Hatırlar mısınız? Ee, federasyon başkanımız.
Hangisi bu mu? Bir önceki mi?
Bu, bu, bu federasyon başkanı.
Evet.
Şeyde, e, Avrupa'daki bir toplantıda. Şöyle oturdum hafta içine baktım çıkılan maçlara. Temmuz ayından bu yana üç beş hata yapmış olabilirim. altı yüz seksen altı tane Avrupa'da maç oynanmış. Şampiyonlar Ligi, Uluslar Ligi. Efendim maçlar oynanmış.
Uluslararası maç.
altı yüz seksen altı tane. Bizim yedi tane FIFA hakemimiz var. Türk hakemlerin payına düşen Halil Umut Meler dört Şampiyonlar Ligi maçına gitmiş ki dördüncüsünü biliyorsunuz Young Boys, Kızıl Yıldız, Gazonavi maçtı. O da orada ivme kaybetti. İki tane Uluslar Ligi'ne çıkmış. Altı tanesi Halil Umut Meler'e ait. altı yüz seksen altı maçta kaç maç gelmiş size biliyor musun? Diğer yedi hakemimize, altı hakemimize sekiz maç gelmiş.
E, o kadar gelir hocam. Ama bu bugünün sorunu değil, onu söylüyorum size.
O, o, bak şimdi.
Kim olacaktı mesela? Mesela o sizin çıkan hakemlerden kim olurdu orada?
Nerede?
E, çıkan hakemler var ya.
E şimdi baktığın zaman
Hiçbirisi olmazdı ki. Çünkü kalitesiz adamlar, eğitimsizler. Bu bugünün meselesi değil.
hocam yapmayın, eğitimleri çok yüksek hakemlerin, bakın çok yüksek fakat hakemleri yönetim şekli hakemleri berbat ediyor.
Yıllardır böyle hocam.
Bahattin Şimşek, bak Bahattin Şimşek mesela o grupta bertaraf edilen bir tanesi Bahattin Şimşek'tir.
Ama yıllardır böyle oluyor. Bugünün için değil. Bugün de böyle, katılıyorum size. Doğru söylüyorsunuz.
Tam yeni baş ama tam yeni başlamıştı bir yerlere gelmek için adama yatırım yaptılar, mentor bağladılar.
E ne, ne yönetiyordu hocam? Defalarca burada söz ettik o adama.
Adamı UEFA önemsemeye başladı. Mentor bağladı. Yolunu açacak, önünü açacak. Hop alaşağı ettik, listeden attık. Yenisini getirdik. Şimdi Mehmet Türkmen'le Oğuzhan Çakır bir beş Şubat Atina'da gittiler. Koşularını yapacaklar, eğitimlerini tamamlayacaklar. Bundan sonra ne olacak? U on yedi, U on dokuz, U yirmi bir ufak ufak yukarıya doğru gelecekler.
Uzun uzun ince bir yolu.
Gelebilecekler mi? Bir de bu var. Çünkü Roberto diyor ki ben Türk hakemlerine yatırım yapıyorum. Tam verim alacak noktaya geldiğimde bertaraf ediliyorlar. Yenileriyle karşılaşıyorum. Anlayamıyorum. O zaman buraya yatırım yapmaya gerek yok diyorlar.
E, o da kendi açısından doğru söylüyor.
Bu kardeşimizin Burak Pakkan'ın da eşi biliyorsunuz e, hakemdi. Listeden çıktı e, hamilelik dolayısıyla. Bir anda olaya tabii ki çok farklı boyuttan tepkiler gelmeye başlayınca Burak Pakkan'ın önü açıldı. Bir anda sus payı mıdır bilmiyorum, arka arkaya maç bastı. Ya bu arkadaşımız hakem olacak ama bunu ezdirmeyin. Zamanı değil bu maçlar için. Şimdi dönüyorum Türkiye'deki büyük takımların maçına. yetmiş altı tane bugüne kadar maç oynamış büyük takımlar. Sayısı olarak.
Evet.
yetmiş altı maçın elli dört tanesini altı hakem yönetmiş abi.
E, normal değil mi hocam?
Altı.
Yani
Şimdi hani gençleştiriyordunuz. Hani yeni hakemler veriyordunuz.
Avrupa'da da öyle değil mi? Yani büyük maçlar, büyük takımların maçlarını böyle daha tecrübeli, daha yönetebilir.
E tamam, onları vermeniz lazım.
E, bu verdikleri kalmadı
Kalmadı ki, yok.
Ama şuraya geliyorum.
ki.
Genç, hani genç hakem verecektiniz.
Elde hakem yok.
Hani e, geldiniz dü- düzeltmeye geldiniz burayı.
Dedin ya hocam, elde hakem kalmadı.
Berbat ettiniz burayı şu anda. Hakem bırakmadınız elinizde. Ben de onu anlatmaya çalışıyorum.
Sen onu hep anlatıyorsun. Biz anladık da hocam onlar
Onu anlatmaya çalışıyorum.
Anladık hocam, anladık.
anlamıyor. <laughs> Biz anladık, onlar anlamıyor.
yüz doksan Abi yüz doksan sekiz tane maç oynanmış Türkiye'de.
<laughs>
yedi hakem, yirmi hakem görev almış. yüz doksan sekiz maçı yirmi hakem yönetmiş. Hani senin e, havuzun vardı, elli hakem yaptık, yenilerini getiriyoruz diyordun. Ne oldu? Bir tek Ozan Ergün'e maç verebildin.
Hocam şimdi o sizin söylediğiniz bazı isimler ayrıldı mesela.
Başkasına verebildiniz mi? Nereden ayrıldı? İki kişi.
M H K'den. Evet, ne yapayım?
E yerine iki, yerine iki kişi daha ataman lazım, atamadı.
Zaten kaç kişi ki?
Şu anda yedi kişiyle usulsüzlük yapıyorsun. Hukuksuzluk yapıyorsun. Çünkü senin beş ve sekiz doksan.
Peki bu sizin söylediğiniz o ekip gitse, yeni bir ekip gelse her şey değişecek mi hemen?
Evet. Liyakatlı bakın. Liyakatlı ekip.
Hocam liyakatli kim mesela ya?
Bir dakika hocam, bir dakika.
Ben soruyorum size. Bir önceki M H K başkanı liyakatli miydi?
Hangisi?
Bir önceki.
İbanoğlu mu?
Heh.
Değildi.
Ondan bir önceki, bundan önceki liyakatli miydi?
Kimdi? Serdar Tatlı mı? Değildi.
Evet, hayır. E, Sabri, e, he.
Sabri Çelik mi? Liyakatlıydı. Şimdi geleceğim bir nokta var. Liyakatlıları bulacaksın. Avrupa deneyimi, dünya deneyime sahip olmuş hakemleri oraya oturtacaksın. İşine karışmayacaksın. Bir tek federasyon başkanı denetleyecek.
Öyle olması lazım.
Yöneticiler, federasyon yöneticileri, bu bizim çocuk, bu bizim takım, bize oy verdi. Aman ha bu takımı kollayalım falan, bu işlerden uzaklaşacaksınız.
Bir de işte hakemler falan böyle kulüp başkanlarının ofislerinde e, çay kahve içmeyecekler.
Onlar olmayacak, tavla atmayacaklar, tavla
Böyle dost ahbap olmayacaklar.
Hatta hakem arkadaşını da götürmeyecek oraya.
oynamayacaklar.
İki
E,
Nasıl?
kişi gitmeyecekler.
onların muayenehanelerinde böyle tedavi olmayacaklar.
Ha, ha, ha.
Böyle bir şeyler olmayacak falan. Böyle <laughs> onlar da olmazsa belki daha... E,
Olanı yakaladıysan götüreceksin, güle güle kardeşim diyeceksin. Bak ona saygı duyarım. Şimdi bir takım attın, geriye başkaları getirdiklerin de problemliydi.
tabii, tabii, tabii.
Onları da atacaksın. O zaman diyeceğim ki aa müthiş proje diyeceğim.
O zaman, o zaman bak bu bir duruş denilebilir.
Aynen. Sonuna kadar desteklerim.
Peki. Tamam hocam, daha detaylandırırız. Şimdi bekliyorlar bizden bu maçın pozisyonlarını. Tamam. Anladım ben sizi hocam. Herhalde izleyenler de anladı diye umuyorum.
O zaman sonra
Belli sınırlarda konuşabiliyoruz.
evet bu kulüplerin demeçleri de arka arkaya sosyal medyadan akar bunlar da.
Akar, daha çok akar canım.
Daha çok gelir.
O bugün bu Galatasaray söyler, yarın Beşiktaş söyler, öteki gün Fenerbahçe söyler. Birileri sürekli söyleyecek bunu. Bu sistemde imkan yok. Bu böyle olacak.
Ya şimdi yabancı, yabancı var getirdiniz. Gelen yabancı varlara bakıyorum. Sıradan insanlar.
Bugünkü nasıldı? Belçikalı'nın kariyeri, ona bakmadım ben bugün kariyerini.
otuz altı yaşında Bu kadar. Kendi liginde görev yapmış, beş altı tane maça çıkmış. Çok aman aman bir e, hakem profili yok. E, sana da bunları gönderecek zaten yani.
Tabii adamın kendi ligi de var bir yandan.
Kendi, kendi ligi var. Şimdi mesela İtalyan Ma- Masco muydu? Neydi? O vardı. O mesela bu maça onun daha deneyimli kırk üç yaşında İtalyan. Daha önce Beşiktaş, pardon Fener Galatasaray derbisinde bir önceki sene de gelmişti.
Evet evet.
Mesela bu maç zorluk derecesi yüksek maç. Dolayısıyla bu maça onun gelmesi gerektiğini düşünenlerdenim.